I C T Medya T V'den herkese selamlar. Sektör dışı programı için bu hafta Veysel Bey ile beraberiz. Veysel Bey'in Engelsiz Dünya Kafe Bistrosu vardı Bişkek Caddesi'nde, aslında komşuyuz da. Tanıtalım, görelim, kafeyi öğrenelim istedik. Veysel Bey ile iletişime geçtik. Ama şimdi sosyete pazarındayız. Detayları Veysel Bey'den dinleyeceğiz. Efendim merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Veysel Bey, bize kafenin geçmişinden de şu an neden burada olduğumuzdan da bahseder misiniz?
Tabii ki gönül isterdi ki size bugün Engelsiz Dünya Kafemizde ağırlamak isterdik ama e, malumunuz üzere pandemi sürecinden dolayı e, gel al siparişe döndüğü için zorunlu olaraktan kapatma e, kararı aldık ve şu anda yaklaşık e, bir hafta on beş gündür de buradayız. E, buradan faaliyetimizi sürdürüyoruz. E, Engelsiz Dünya'nın geçmişinden bahsedeyim. E, üç yıldır Engelsiz Dünya Kafe var. Engelsiz Dünya Kafe Türkiye'de yüzde doksan dört engelli sosyal girişimci tarafından bireysel olarak açılmış ilk ve tek işletme olma özelliği taşıyor. E, Türkiye'nin dört bir yanında bu tarz kafeler var. E, m-, örnek verecek olursak, e, Ankara'da da var. Kızılay'da Dam Kafe var. Arkasında Aile Bakanlığı var. Çankaya'da Çengel Kafe var. Arkasında Çankaya Belediyesi var. E, yani geneline baktığımızda belediyeler, dernekler, vakıflar, yani bir kamusal bir destek olduğunu görüyorsunuz. Ama benim arkamda sadece bu toplumun ferdi, bu milletimiz sizler varsınız. Benim sizlerden başka, bu toplumun ferdinden başka kimsem yok. Hele hele böyle biz bu süreçte pandemi döneminde böyle işletmeyi ortağım bilene yok. E, ayakta tutmak güç olduğu için ben de ayakta kalabilmek için yaşam mücadelesi veriyorum. Bugün o yüzden burada İstanbul Sosyete Pazarı'ndayız. Bu geçiş döneminde bu şekilde atlatmayı amaçlıyoruz. Ama piyasalar bu hastalık kalktıktan sonra tekrardan kafemizi açmayı planlıyoruz. Şu anki
Kafe ne zaman kurulmuştu? Ne zamandan beri orada devam ediyorsunuz? Şimdi böyle bir sürece girdik.
kafe iki bin on sekiz Nisan ayında kuruldu. E, o günden bugüne kadar da aktif olarak faaliyet, birçok etkinlikler yaptık. Farkındalıkla, e, dezavantajlı bireylerimizle ve çok iyi de geri dönüşler de aldık. Çünkü, e, şu bir gerçek ki her şey para değil de hayat paylaşınca güzel. Mutluluk o kadar çok değerlidir ki hani parayla satın alınamaz. Yani, e, ben, e, bu durumda bilene, engelli, dezavantajlı bireylerimize, e, bir şeyler katabiliyorsam, mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana.
Ama gelinen noktada süreçten dolayı buradayız. Umuyoruz ki e, bu e, küresel pandemi hastalığı tez zamanda e, aşısı bulunur, e, tez zamanda gider, biz de eskisi gibi tekrardan kafemizin başında, işimizin başına geçeriz diye düşünüyorum.
E, kafeyi kurma fikri aslında size nasıl canlandı? Onun hikayesini de merak ediyorum ben. Çünkü e, normal şartlarda bile bir ticarete atılma fikri e, kolay alınabilen bir fikir değil.
Tabii.
Sizin bir de farklı da bir amacınız var aynı zamanda.
Kafe e, kurmak fikri, ben o, öncesinde kendimden bahsedeyim. Ben e, otuz altı yaşında evli iki kız çocuk babasıyım. Emek, teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
on beş yıl özel sektörde çalıştım. Emekli olduktan sonra kenara çekilmek yerine üreten Türkiye, güçlü Türkiye olmak için ve engelli bireylerimizin de yanında olmak için ve engelli olmanın da üretmeye engel olmadığını göstermek ve çocuklarıma iyi bir gelecek sunabilmek için e, böyle bir kafe açtım ve e, bu kafeyi açmak suretiyle de e, bir ilke imza atmış oldum. Herkesin içinde böyle bir kafe açma arzusu vardı ama o cesareti kendinde göremez. Ben kendimde bu cesareti gördüm. İnanmak başarmanın yarısı. Ben inandım, başardım. E, yani görüyorsunuz ki ben yüzde doksan dört bedensel engelliyim. E, tek kol ve tek bacağım var ama bu üretmeme engel değil. Ben üç yıldır bu kafeyi işletiyorum. Benim için en büyük engel şu hepimizin de içinde bulunduğu koronavirüs engeli de. Ben ömür hayatımda koronadan daha büyük bir engel görmedim.
Ee, korona başladık sonra siz de buraya geldiniz faaliyetlere bir şekilde devam etmek için.
Evet.
Peki pandemi burayı nasıl etkiliyor? Satışlar ne durumda? Daha önce böyle bir stand deneyiminiz olmuş muydu?
Şimdi ben e, pandemi öncesi böyle standlara falan çıkmıyordum. Ama burada esnaf arkadaşlarımızdan edindiğim bilgilere göre pandemi öncesi burası daha yoğunmuş. Yani e, daha, ama şu anda pandemiden dolayı burada da tabii ki e, işler yavaşlamış. Eski yoğunluk kalmamış. E, yani e, biz şu, şu aşamada e, bu krizi nasıl yönetebiliriz? Onun şeyi ne kadar az zararla atlatabiliriz? Çünkü e, en son bir hafta önce Cum- Cumhurbaşkanlığı kararıyla e, şu anda kafelerde siparişe dönüldü ve bizim de sipariş e, olmadığı için, hani potansiyelimiz olmadığı için, ona göre altyapımız olmadığı için şu anda buradan devam etme kararı aldık. E, sipariş gene biz paket sipariş getiriyoruz ama hani kafedeki işte e, tostu gözlemeyi değil de daha çok yöresel ürünlerin siparişlerini evlere getiriyoruz. Bir telefonla e, kapıya kadar ücretsiz servisimiz var. İşte nedir bunlar? İşte sarmalar, dolmalar, içli köfteler.
Bunları da siz mi yapıyorsunuz bu arada? Onu da sormuş olayım.
Bunları çalışan ablalarım yapıyor. Benim pandemi öncesi dört tane çalışanım vardı. Şu anda iki çalışanım var. Ben hani bu durumda bilene üretip onlara iş verdiğim için, istihdam oluşturduğum için gerçekten mutlu ve gurur duyuyorum.
E, ve bunun da devam etmesini istiyorum. E, de, yani süreci takip edeceğiz. E, her şey şunu ifade et, e, edeyim ki e, ben burada balık yiyen değil de balık tutan olmanın mücadelesini veriyorum. Yani e, hazır balığı herkes yer. Önemli olan balık tutabilmektir. Ben bu durumda üretip ve dört tane kişiye istihdam oluştururken şu anda pandemiden dolayı tabii ki eski personel sayımız yok. Şu anda iki kişiyle e, bu işleri götürmeye çalışıyoruz. Bahsettiğim ürünleri de bu çalışanlarım yapıyor, ablalarım yapıyor. Sarmalar, dolmalar, içli köfteler, mantılar. Yani talebe göre, ihtiyaca göre kurabiye de yapıyoruz. Hepsi mevcut. Hizmet için engel yok. Engel fizikte değil, engel düşüncelerdedir. Önemli olan düşüncelerdeki engelleri aşabilmektir.
Vallahi zaten tezgaha bakınca da insanın iştahı açılıyor bir kere. Ben e, öncelikle cesaretiniz için çok e, tebrik ediyorum sizi Veysel Bey. Umarım e, verdiğiniz mücadelenin sonucunu da hakkıyla alırsınız. Hem sizin için hem Türkiye için hem de dünya için demiş olayım. E, buradan Engelsiz Dünya Kafe'yi de duyurmuş olduk. Veysel Bey'in hikayesini de. E, İstanbul Sosyete Pazarı'na gelirseniz muhakkak yüz altmış dokuzu ziyaret edin efendim.
Son olarak söylemek istediğim, bizi sosyal medya hesabımızda da, da, da takip edebilirler e, izleyicilerimiz.
Tabii.
E, Facebook ve Instagram adresimiz Engelsiz Dünya Cafe. E, sipariş hattımız, e, biz size bir telefon kadar yakınız. E, misafirleriniz olduğunda siz hiç düşünmeyin. E, biz yaparız, mutfakta biz varız diyoruz ve sipariş hattımız sıfır beş yüz kırk altı altı yüz seksen üç seksen dört yetmiş bir.
Ağzınıza sağlık Veysel Bey. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Veysel Bey'in aslında sosyete pazarına başlamasına vesile e, olan hanımefendi de şu an yanımızda Hacer Hanım.
Evet. Ha-
E, hikayeniz nedir efendim, bir dinleyelim mi?
E, Maltepe pazara çıkıyordum ben. Baktım Veysel'le tanıştım. Arabada çay satıyordu. Çay satarken Veysel'e alışveriş yaptık ondan. Baktım orada Veysel'e kabadayılık yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz dedim ya. Utanmıyor musunuz dedim, bu çocuğa böyle yapıyorsunuz değil mi Veysel? Öyle dedim.
Evet.
Ha. Ondan sonra Veysel'i de buraya çağırdım. Şimdi burada tezgahı var Veysel'in. Çalışmakta.
Ne güzel. Siz ne zamandır buradasınız?
Ben on yedi on sekiz senedir buradayım. Beni herkes tanır.
on yedi on sekiz senedir.
Bak Hacer Ana diye geçer benim adım. Peynir tezgahlarım, marmelatlar, manavım, gözlemelerim. Daha çok zeytinle. Balıkesirliyim ben.
Balıkesirliyim ben. Şimdi Veysel'le de birlikte yapıyoruz bakın burada gördüğünüz gibi.
Aslında yeme içme sektörünü çok etkiledi pandemi. Satışlar ne durumda?
Valla bizim de etkiledi ama biz şey şartlarda, zor şartlarda çalışmaya çalışıyoruz. Hepimizi etkiledi. Ama yine de çalışıyoruz biz. Yapıyoruz yani.
Allah kolaylık versin o zaman.
Evet. Çünkü elemanlarımız ekmeksiz kalmasın.
Emeğinize sağlık.
Yani biz bugün ne kazanıyoruz paylaşıyoruz hepimizle. Paylaşmayı biliyoruz. Yani kendimiz cebimize para götürmesek de insanlara, yani çalışanlarımıza vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz canım biz.
Emeğinize sağlık o zaman. Kolay gelsin efendim. Veysel Bey'i ziyaret ettik. Sosyete pazarından çıkarken de bir standa rastladık. Müthiş bir gözleme kokusu var. Tabii ki musallat oldum ben de. Ne yapayım? Teyzeciğim, memleket neresi?
Kırıkkale.
Kırıkkale. Benim anneannem de yapar da çok tanıdık geldi. İşli diyorlar bizim orada da. O kadar mahir açıyorsun ki demin çok dikkatimizi çekti.
Sen nerelisin?
Yozgat benim memlekette. Çok uzak değil.
Ha, ben de Kırıkkale.
Nasıl işler pandemide, nasıl gidiyor?
Biraz düştü işler de yine de Allah bereket versin.
Amin inşallah. Ne zamandır buradasınız?
Ben yedi senedir buradayım.
Yedi senedir buradasınız.
Yedi senedir bayanda çalışıyorum.
Ne çeşitlerimiz var gözlemelerde?
Patates, peynir, ıspanak, patlıcan, sade, kaşar, kıyma.
O zaman ellerine sağlık diyeyim. Kolay gelsin.
Sağ ol çiçeğim.